قال Allah تعالى في المحكم كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Muhterem Müslümanlar, okuduğum hadisle anlıyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Min husni islamil mer'i, kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Kişi iyi bir Müslümandır bu halde olursa. Güzel bir Müslüman olur. Ne olursa terkuhu ma la ya'ni, kendisini ilgilendirmeyen işlerle uğraşmaması, boş işlerle uğraşmaması. Malayani diyoruz, Türkçemize de geçmiş. Malayani işlerle uğraşmaması kişinin iyi bir Müslüman, güzel bir Müslüman olduğunun göstergesidir. Değerli kardeşlerim, malayani şeyler kişinin dini ve dünyevi hayatı bakımından faydasız, gereksiz ve boş sözler ve eylemlerdir. Malayani şeyler kişinin olmazsa olmazları değildir. Yani yapmadığı takdirde kişiye herhangi bir zarar vermeyecektir. Ama yaptığında zaman israfına neden olan, oyalayan, belki de günah işlemesine yol açacak olan bir şeydir. Günah olan tüm fiiller, tüm eylemler, ameller, sözler, hareketler, hatta sadece boş ve faydasız düşünce ve fikirler dahi malayanidir. Müslüman bir anını bile boş yere heder edemez. Onun her anı kıymetli ve paha biçilmezdir, çok değerlidir. Değil boş işlerle uğraşmak, bedenini, mevcudiyetini boş işlerin peşinde koşturması dahi Müslümana yakışmaz. Hatta ne boş işleri, bırakın boş işleri, günah işlerin peşinde koşan Müslümanlar var. Hangi günah bir ötekinden daha zevkli, hangi günah işlersem de daha büyük bir haz alırım onun peşinde. Para, pul, mal, mülk harcamak da önemli değil. Yeter ki zevk tünelleri içerisinde bir oraya, bir buraya, çocukların nasıl Luna Park'ta bir o oyuncağa, bir o oyuncağa koştuğu gibi günah deryaları arasında, günah tünelleri arasında koşuşturup duran Müslümanlar var maalesef. Boş işlere gücü yetmeyen, parası veya imkanı olmayan da boş sözlerin peşinde kendini heder etmekte, gününü gün etmektedir. Oysa Allah bunun için mi bizi yarattı? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayetini boşuna mı söyledi? Başıboş yaratıldığımızı, hiçbir yaptığımızdan, amelimizden hesaba çekilmeyeceğimizi, her şeyden sorulmayacağımızı mı zannediyoruz? Sadece yaratılış gayemiz Allah'a kulluk ve ibadettir. Malayani sözler hususunda Müslüman diline sahip çıkmalıdır. Boş, lüzumsuz ve faydası olmayan sözleri sarf etmesi, yüzünün kızarmasına, itibarının ve izzetinin düşmesine sebep olabilir. Müslüman sözlerin de amelin bir bütünü olduğunu aklından çıkarmamalıdır. Yani kişinin konuştuğu sözler de onun amelinin bir parçasıdır. Bununla ilgili Hz. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Hz. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem sormuştu. Ey Allah'ın Resulü, biz söylediğimiz sözlerden de hesaba çekilecek miyiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ona verdiği cevap şu idi. Ey Muaz, insanların burunları üstüne ateşe atılmasının sebebi dilleriyle kazandıklarından başka bir şey midir? Yine başka bir rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi bir söz söyler de onda bir sakınca görmez. Halbuki o söz sebebiyle 70 yıl cehennemin dibine düşer. Durum bu iken aziz kardeşlerim, amiyane bir tabirle Müslüman geyik muhabbetiyle zamanını öldürmemelidir. Bunun yerine Kur'an tilaveti, istiğfar, kaza namazları ve zikirle meşgul olmalıdır. Beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin diyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem boşuna mı söyledi? İhtiyarlık gelmeden gençliğin, hastalık gelmeden sağlığın, fakirlik gelmeden zenginliğin, meşgul olmadan boş zamanın, ölüm gelmeden hayatın kıymetini bilin buyurdu. Boş eylem, boş söz bir yana, hatta boş düşünce bile Müslümandan sorulur. Düşünce, yani tefekkürde bile mümin zulmetmeyecek. Bir şeyin hakkını vermemek o şeye zulümdür. Allah müminin tefekkürünü bile boş yere harcamamasını öğütlüyor ve dolu dolu olan düşüncelere de sayısız mükafatlar vereceğini vaat ediyor. Başta okuduğum ayette Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Estaizu billah ve la takfu ma leyse leke bihi ilim. Hakkında bilgin olmayan, bilgili bulunmadığın, ilmin olmadığı şeylerin peşine düşme. Seni ilgilendirmeyen şeylerin peşine düşme. İnne sem'a, muhakkak ki işitme, kulak, vel basara ve bakış, göz, vel fuade ve kalp.
Kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Bütün bunların hepsi yaptığı şeylerden mesuldur, sorumludur, sorguya çekilecektir. Değerli kardeşlerim, An Ata, Hazreti Ata'dan rivayet olunur. Kâle kultu li Ayşe, Hazreti Ayşe annemize sordum. Ahbirni bi a'cebi ma ra'eyti min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nden gördüğün acayip şeylerden bana haber ver. Böyle görülmemiş, duyulmamış, taaccüp edilecek şeylerden Efendimiz'den bana bildir deyince kâlet dedi annemiz. Ve eyyü şe'nihi lem yekun aceben. Onun hangi şeyi acayip değil ki? Hangi şeyi taaccübe şayan değil ki? İnnehu atani leyleten. O bir gece bana geldi. Fedehale ma'ye fi lihafi. Benimle yatağa girdi. Thumma kâle, sonra dedi ki zerini eteabbedu li rabbi. Beni bırakır mısın, ben Rabbime ibadet edeyim. Gece senindir, sıra senindir, nöbet senindir. Ama lütfedersen, ikram edersen, beni salıverirsen ben Rabbimle baş başa kalmak istiyorum. Fekâme fetevazza. Kalktı ve abdest aldı. Tabi Ayşe annemizin izniyle beraber. Thumma kâme yusalli. Sonra namaz kıldı. Febeka hatta salet dumu'uhu ala sadrihi. O kıyamdayken, namazdayken ağladı, öyle ağladı ki gözyaşları onun göğsüne kadar indi. Thumma raka'a febeka. Sonra rükûa vardı ve yine ağladı. Thumma secede febeka. Sonra secdeye vardı ve yine ağladı. Thumma rafa'a ra'sehu febeka. Sonra başını kaldırdı secdeden yine ağladı. Felem yezel kezalike hatta ca'e Bilal feâzenehu bis-salah. Ta ki Bilal radıyallahu anh gelip onu namaza çağırıncaya kadar bu böyle devam etti. Fekultu, ben dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ma yubkike, sen niye ağlıyorsun? Niçin ağlıyorsun? Seni ağlatan nedir? Ve kad gafarallahu leke ma teqaddeme min zenbike ve ma teahhara. Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını af etmiş olmasına rağmen niye ağlıyorsun? Kâle buyurdu ki efelâ ekûnu abden şekûra. Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? وَلِمَ لَا أَفْعَلُ وَقَدْ أُنْزِلَ عَلَيْنَا هَذِهِ اللَّيْلَةِ. Niçin bunu yapmayayım ki? Bu gece şu ayet nazil oldu. Estaizu billah, inne fî halqis semâvâti vel ard. Muhakkak ki göklerin ve yerin yaratılışında ve ihtilâfil leyli ve nehâr, gecelerin ve gündüzlerin birbiri ardına değişim yapmasında le âyâtin li ulil elbâb. Akıl sahipleri için, düşünenler için ayetler vardır, deliller vardır. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ.
Onlar ki, o kimseler ki Allah'ı düşünüyorlar, Allah'ı zikrediyorlar, ayaktayken, otururken, yanları üzere yatarken ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler, düşünürler. Akıllı insan düşünür ama akılsız düşünemez. Zanneder ki böyle başıboş dönüyor bu gezegenler, bu evren boşuna yaratılmış. Göklerin ihtişamı, yerin güzellikleri, birbiri ardına gece gündüzün mevsimlerin gelişi gidişi. Bütün bu olaylar tabiat olayları. Kendiliğinden mi oluyor? Ahmak ateistler. Akıllı insan bunu düşünür. Rabbena ve şöyle der. Ey Rabbimiz, ma halakta hâzâ batila. Sen bunu boşuna yaratmadın. Bu şeyleri asla boş yere yaratmadın. Subhaneke, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Fakina azaben nar. Bizi cehennem ateşinin azabından koru derler. Allah bunu dedi. Bu ayeti indirdi diyor. Ben nasıl Rabbime şükretmeyeyim? Ben nasıl kıyama kalkmayayım? Ben nasıl ağlamayayım? Thumma kâle, sonra buyurdu ki: Veylün limen qara'aha ve lem yetefekker fiha. Yazıklar olsun ki bu ayetleri okuyup da üzerinde düşünmeyenlere. Hazreti Enes'ten rivayet olundu ki: Tefekkeru sa'atin fi ihtilafil leyli ve'n nehar. Gecenin ve gündüzlerin birbiri ardında gelişinde tefekkür etmek, düşünmek hayrun min ibadeti 80 sene. 80 yıllık ibadetten daha hayırlıdır. Rabbimiz evreni elinde sapan taşı gibi evirip çeviriyor. Milyonlarca yıl bu güneş yanıyor yanıyor. Bunun yakıtı nereden geliyor? Bitip tükenmiyor. İnsanlar için bir nimet. Güneş gözünü bir kapasa dünya buz keser soğuktan. Dünya kapkara olur. Ama o güneş bir lamba gibi dünyayı aydınlatıyor ve ısıtıyor. Ve bu her gün ve her gece tekrar ediyor. Dünya dönmek suretiyle hem geceden hem gündüzden istifade ediyor. Mevsimlerle sıcaklıktan, soğukluktan, yağmurdan istifade ediyor. Ağaçlar, nebatat, hayvanlar, insanlar bundan fayda görüyor. Evet, bunları düşünmek 80 senelik ibadetten, nafile ibadetten daha hayırlıdır diyor. Yine Ebu Hureyre'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Fikretu saatin, bir anlık, bir saatlik düşünme hayrun min ibadeti sittine sene, 60 senelik ibadetten hayırlıdır. Yine Ebu Hureyre'den bildiriliyor ki beynema raculun mustalikin yanzuru ile sema ve ilen nucum. Bir adam uzanmış olarak gökyüzüne bakıyor ve yıldızlara bakıyor, tefekkür ediyor. Fekale, dedi ki vallahi inni le a'lemu enne leki halikan ve rabba. Allah'a yemin olsun ki ben bilmiyorum ki Rabbi seni yaratmıştır. Allahümme gfirli, beni bağışla dedi. Fenazarallahu ileyhi. Allah ona nazar etti. Fegafara lehu, ve onu bağışladı. Bir adam arkası üstüne uzanmış bu şekilde düşünüyor ve Allah onun günahlarını affediyor değerli kardeşlerim.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine kefa bil mer'i keziben, kişiye yalan olarak yeter. Yalan söylemese bile, yalan konuşmasa bile bu iş onun için yalan olarak yeter. En yuhaddise bi kulli ma semi'a. Her işittiğini söylemesi yalan olarak yeter. Her işittiğini. Ondan bir şey duydu hemen öbürüne aktarıyor. Birinden bir şey duydu hemen onu söylüyor. Ya bu doğru mudur, değil midir, yalan mıdır, sahih midir, iftira mıdır, gıybet midir? Düşünmeden birinden duyduğunu başkasına aktarması ona yalan olarak yeter, ona yalan günahı yazılır. Kişinin her duyduğunu anlatması konusunda çok hassastır. Çünkü buna yalan da, iftira da, gıybet de girmektedir. Bir hadislerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bana iki sakalı ile iki bacağı arasındaki şeyi hususunda garanti verirse ben de ona cennet hakkında garanti veririm. İki sakalı, yukarı sakal, aşağı sakal ve iki çenede, yukarı çene, alt çene. Bu ikisi arasında ne var? Dil, en önemli uzuv. İnsanı cehenneme sürükleyen çok büyük, önemli bir uzuv, dil. Bu ikisi arasında bulunan dile garanti veren ve iki bacak arasında yine önemli bir uzuv, iki tane kemiksiz et parçası insanı helake sürükler, helake götürür. Bu ikisi için bana garanti kim verirse ben onun cennetine garanti veririm diyor. Kefilim diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, günümüzde gelişen teknoloji ve erişim kolay olmasından dolayı internet ve sosyal medya kullanımı gün geçtikçe çoğalmaktadır. Modern çağın getirmiş olduğu bu yenilikler aile içi iletişimi, akran iletişimini ve ebeveyn çocuk iletişimine zarar vermektedir. İnternet ve özellikle sosyal medya kullanımı insanların zamanının büyük bir kısmını ele geçirmektedir. Zaman israfı vardır. Kişinin düşüncesinin engellenmesine sebeptir. Aile ortamı içinde birlikteliğin önlenmesine sebeptir. Yan yana oturuyorlar ama birbirlerinden çok uzaklar. Online, çevrim içi olmuşlar ama aile içinde de çevrim dışılar. Ve bunların çok zararları vardır değerli kardeşlerim. Akıllı telefon kullanımı günümüzde çoğaldıkça sosyal medya erişim o kadar kolay duruma gelmiştir. Sosyal medyada geçiren zaman arttıkça aile ilişkilerinde o oranda azalma görülmektedir. Gençlerimiz, orta yaşlarımız, hatta çocuklarımız sosyal medya sayfalarına bakmakta ve farkına varmaksızın bu sayfalarda amacını karşılayacağından daha fazla zaman harcamaktadır. Faydalı yönleri var elbette. Dinini bazı kişiler öğreniyor. Tabi güzel yerler, yanlış olmayan kanallardan gelen bilgiler olursa. Çünkü öyle bir bilgi kirliliği var ki yalan yanlış her şey.
Herkes din hususunda uzman olmuş. Ehli bid'atlar ortalıkta cirit atıyor. Ehli sünneti bertaraf etmek için, gençlerimizin, çocuklarımızın zihnini bulandırmak için, deist, ateist yapabilmek için her taraf uğraşıyor. Ama bilen kişi, bunların ayrımını yapan kişi tabii ki fayda görür. Ayetten istifade eder, hadisten istifade eder, bir nasihattan, vaazdan istifade eder. Biz de kullanıyoruz şahsen. Bütün vaazlarımızı sosyal medyada yayınlıyoruz ve insanlar hakikaten çok istifade ediyorlar. Nice hoca efendiler yayınlıyor, istifade ediliyor. Ama bunu bilmeden, bilinçsizce kullanılınca, nereye girdiğini, nereden çıktığı bilinmeyince etraf perperişan oluyor değerli kardeşlerim. Harama nazar oluyor, zaman israfı oluyor. Zamanın bir Müslüman için ne kadar önemli olduğunu az önceki ayet ve hadislerde izah etmeye çalıştık. Harama bakmanın kolaylaşması durumu meydana geliyor. Allah kul lil mu'minine yaguddu min absarihim buyuruyor. Mümin erkeklere söyle, gözlerini sakınsınlar, harama bakmasınlar ve yahfazu furucen ve iffetlerini, hayalarını, namuslarını korusunlar. Ama erkekler sosyal medyada önüne çıkan kadına, çıplaka, aşüfteye bakarsa imanı tehlikeye girer. Cenabet bir nesille karşı karşıyayız. Cenabet bir toplumla karşı karşıyayız maalesef. O resimlere bakarak kendilerini cünüp edip ondan sonra yıkanmaya da fırsat bulamıyorlar gençlerimiz. Ve kul lil mu'minati yaghdudna min absarihinne. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve yahfazna furucehunne. Onlar da iffetlerini korusunlar, namuslarını korusunlar. Kafir kadınlara söyle demiyor, fahişe kadınlara söyle demiyor, aşuftelere söyle demiyor. Kendi malı, vücudunu benim malımdır, bedenimdir, istediğim gibi sarf ederim deyip ulu orta her tarafı açan, pazarlayan kişilere söylemiyor Allah. Müminlerin hanımlarına söyle diyor. İffetli olanlara söyle, haya sahibi kadınlara söyle diyor. Gözlerini sakınsınlar. Ellerine telefonu alıp oradan oraya elin erkeklerine bakmasınlar. Ve bu yüzden haya ve iffet erozyonuna uğradı bütün bir toplum olarak. Anasının iffetinden dolayı evlat nasiplendi. Bir savaş esnasında bir kadın çarşafına bürünmüş, peçesini örtmüş geldi. Şehitler arasında oğlunu arıyor. Biri dedi ona, oğlun ölmüş, sen hala çarşafına bürünmüşsün, peçene bürünmüşsün. Yani bir insanın başına felaket gelince kendini kaybetmesi mi lazım? Yüzünü, gözünü, elini, ayağını açması mı lazım? Başını, gözünü, yüzünü tırmalaması mı lazım? Göğsünü yırtması mı lazım? Sen nasıl olur evladın ölmüş, tepeden tırnağa hala örtülü bir vaziyette gelmişsin? Ne buyurdu o anne? İn urza ebni felen urza hayai. Evladımı kaybettimse hayamı da kaybetmedim ya. İffetimi, namusumu da kaybetmedim ya. Haya ayrı bir şeydir. O insanın ayrı bir değerli varlığıdır. Namus, iffet, din, evlattan, ana babadan, her şeyden kıymetlidir. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o kadının bu sözünden dolayı Allah Resulü buyurdu ki, İbnüki lehu ecru şehideyn. Senin çocuğun iki şehit sevabı aldı. Ya.
Ananın hayatı, iffeti evladının nasiplenmesine vesile oldu. Ve aile içi çöküntüler, boşanmalar, aldatmalar, cinayetler, intiharlar. Ya koca kadınını yakalıyor, karı kocasını yakalıyor, mesajlaşmalar, resimleşmeler, çıplak bedenlerini af buyurun, başkalarına gönderiyorlar. Yakalayınca birbirlerini aldatmadan dolayı boşanmalar, intiharlar, cinayetler, şantaj yapıyorlar hususi birilerini bir makamından indirmek veya FETÖ zamanında yapılmadı mı? Bir otelde bir kadınla erkeği buluşturuyorlar. Bir hakimi, bir savcıyı, bir askeri veya bir devlet yöneticisini ona o pis eylemi yaptırıyorlar, onu kameraya alıyorlar. Ondan sonra kendi pis eylemlerinde, işlemlerinde onu kullanıyorlar. Yapmadığın takdirde bu resimleri medyaya sunacağız, topluma sunacağız, sizi aşikar edeceğiz diye bu şekilde şantajlar yaptılar. Psikolojik rahatsızlıklar geçirenler oldu, bunalımlar geçiren, cinnet geçirenler, intihar edenler oldu. Değerli kardeşlerim, sosyal medya kullanıma çocuklar ve gençler üzerinden baktığımızda ders ve akademik başarılarda da düşüş görülmektedir maalesef. Çünkü ona kaptıran kendini derslerine veremiyor, derslerine bakamıyor. Ne orta, ne lise, ne üniversite öğrencilerinden gereken verim alınamıyor. İletişim becerisi ve özgüveni düşük çocuklarda sosyal medya kullanım oranı daha fazladır. İyiye kullanırsa dediğimiz gibi nimettir ama genellikle topluma genel bir bakış baktığımız zaman hep kötüye kullanılmaktadır. Hep insanları günaha, fıska, fucura, fuhşa veya neticede cehenneme sürüklemektedir. Buna dikkat edeceğiz. Kendimiz de nefsimizi frenleyip dikkat edeceğiz. Hanımlarımıza, kızlarımıza, oğullarımıza dikkat edeceğiz. Onlara gerekli nasihatı, öğütü vereceğiz. Bu kötü işlerden uzak durmaları için elimizden gelen gayreti yapacağız. Cenab-ı Allah toplumumuza iman nasip eylesin, kamil iman nasip eylesin. Haya, iffet, namus nasip eylesin. Biz korkardık çocukları okullara gönderiyorsunuz. Kız erkek karma eğitimlere gönderiyorsunuz. Orada edep, ahlak, iffet, namus, haya kalmıyor. Yetmiyor. Yüksek okullara gidiyorlar. Memleketlerinden, ailelerinden uzak. Daha her türlü şeyi yapabiliyorlar. Nasılsa kimse görmüyor, duymuyor, ailenin haberi yok. Erkek kadın beraber okuyorlar. Haya, iffet kalmıyor. Bunun derdindeydik. Karma eğitimin kalkmasının peşindeydik. Aynı yerde, aynı iş yerinde erkek kadın beraber çalışmalarla, birbirlerine ısınmalarla aileler perişan oluyordu. Gayrimeşru ilişkiler meydana geliyordu. Biz bunların derdindeydik. Ama şimdi daha yakın olmuş. Herkesin cebinde, herkesin elinde bu pis işler devam etmektedir. Allah neslimizi muhafaza eylesin. Allah ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Ve sallallahu teala ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.